Vallahi billahi bastım, vallahi billahi bastım. Beyler sıkı tutun kapıyı. Aha kapandı. Tek kaldım ben, ne olacak? Gel lan buraya Titan TV mi, öleceksin. Öyle mi paşam? Sen de bir yallah Arabistan'a. Lan lazeri kim sıkıyor lan? Ben sıkıyorum birader, ne olacak? Oğlum sen tam bir enayisin lan. Bende özel gücüm var lan, ne olacak? Beyler sıkın lan, hareket etmiyor. Lan enayiler, bende iki tane Titan TV Man'in kafası var. Oğlum sen kafasızsın lan, gel lan buraya. Lan kafam yanıyor. Abi şaka yaptık. Aa, aynen şaka yaptınız ya. Sen de bir öl bakayım. Tamamdır. Seni bir boynunu keseyim, tamamdır. Hop seni parazit edeceğim lan. Enayi, bende parazit korunması var lan. Aga bunu tutuyoruz, ne yapalım? Bırakın aga. Lan yürüyün gidin lan. Aha senin kafanı keseceğim Titan TV ben. Öyle mi paşam? Ben de seni kafanı keseceğim. Lan ne diyorsun lan? Lan abi şaka yaptım vallahi. Bir de Suriye'ye götürün daha iyi. Hiçbir yere kaçamazsın aga. Lan aga hareketi çok güzelmiş ha. Ekmek. Size de ekmek, size de. Lan ne oluyor lan? Şikibi şikibi başlarım lan şikibinize. Aga bu kapıyı açar mısın lan? Olmaz aga, benim olaylarda izlersin, tamam mı? Ama parasını alırım. Yahu tamam yahu.